İmam-ı Rabbani'ye göre. Zaman zemin, taam, ne yiyorsun? Helal haram mı yiyorsun? Bir de libas. Giydiğiniz. Gidiyorsun Amerikan bilmem ne şeylerin reklam ediyorsun. Sanki sen insan tişört değil reklam panosusun yani. Adam gelmiş tebeşirle arkana önüne yazı yazmış. Bir kere de bir sürü insana da e, tahrimen mekruh yaptırıyorsun. Namazda önde duran arkadaki yazıyı okuyor olan New York'u falan yazıyor. Falan. Bir sürü şeyler yazıyor. Mason yazıyor. Lions yazıyor.
Animal, animal yazıyor.
Tişört yani. Ha?
Animal yazıyor.
Allah Allah.
Hayvan demek. Çocuğa sordum, biliyor musun? Biliyorum dedi. İyi dedim, aferin. Diyebiliyorsun en azından.
Tamam. Mesela değil mi? Çorabın altına yazı var. Bu çoraplar alınır mı? Arka, durduğun zaman arkadaki namaz kılınca yazıları okuyor. Sen reklam panosu musun? Reklam mı yapıyorsun? Yani para mı aldın adamlardan? Hem de ne taşıdığını da bilmiyorsun ha. İslam düşmanlarının ismini de taşıyorsun. Kalbin üzerine.
Bir de bayrakları daha tehlikeli abi ya.
Ya mesai yani ne hayvan hale getirmişler bizi. Bir şey anlamıyoruz ki. Uyuşmuş kap, acayip bir şey. Akla körlük vermiş, ruha sersemlik vermiş.